Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizinle Minecraft P E'nin birinci bölümüyle karşınızdayım. Ben aslında kayıttaydım ama bir sürü ses geliyordu. Kulaklığım sesi azalttığı için ben kulaklığımı aldım geldim. Öbür kaydı da sildim. Çünkü bir sürü ses ge- geliyordu. Şimdi biraz daha taş toplayalım. Ya da kömür. Ne varsa artık. Gaz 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 gaz. Bir kaç tane yapalım? otuz dere, dere olsun. Ne? otuz güzel. Şöyle koy yere. Lan oğlum nereye gitti? Lan. Hero. Hero geldi. Hoca geldi. Herobrine geldi oğlum. Ee, benim crafting table oldu. Crafting te table ışınlandı. Işınlanan crafting table yapmışlar. Işınlanıyorsun Fuat abi bildim. Oğlum bu ne lan? Şimdi şunu alalım geri. Al. Sen geber. Etini vesaire alacağım. Devam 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 devam. Şimdi ne yapalım? Aha. O ne? O ne? Gidip yakından bakacağım. Oğlum. Bzzzt. Havada blok. Arkadaşlar görüyorsunuz. Havada uçuyorsun Fuat abi. Oğlum gerçekten daha falan değil lan yaklaşınca. Gerçekten havada blok. Havada blok bile yapmışlar. Oğlum deli misiniz? Ne bloğu havada? Arkadaşlar deliler. Ah. Düştü lan telefon. Gel buraya. Heh. Kazalım. Kırıl. Oraya düş. Heh, tamam. Sen de kırıl. Kırılmadı. Şimdi başka ağaca gidelim. Gel buraya. Eee, b, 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 b. E, e. Where, where you look like yo, bide bide rock yo, bide bide. Ama aklıma bir şarkı geldi, onun Flamancasını söylüyorum. İngilizce bir şarkı. Flamancayı nereden biliyorsun diye sorarlarsınız, ben Belçika'da yaşıyorum. Türkiye'de değil. Gel buraya. Kırıl.
Sen de şuraya gel. Çevir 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 çevir. Çevir. on dörde kadar. Tamam. Ah, oh, bir şeye düştü zannettim. Gökten yağmur yağıyor zannettim. Elmaymış. Orada da mı elma var? Elma, elma yağmuru. Evet, gökten bir şeyler yağıyor. Elma yağmuru. Şunlardan çıkıyor. Hadi oğlum bir elma daha ver. Aha elma. Tamam, yemeğim de var biraz. Kırıl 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 kırıl. Aha elma. Çok bereketli bir ağaçmış. Baksanıza bir sürü elma var. Şimdi bu ağaçta üç elma çıktı. Öbür ağaçta dört elma. Ya bir elma. Kolum ağrıdı la. Tek elle yapıyorum. Tek elle Minecraft. Challenge. <laughs> Ama gerçekten kolum ağrıdı he. Oo. Öceler dünyası. Girelim. Kazalım. Şöyle. Bütün kömürleri topla. Bütün kömürleri toplarım. Av. Kırıl. Bakalım. Daha burada bir sürü var kömür. Ben bir sürü mü dedim, bir sürü mü dedim. Virüs. Virüs sürü. Ya virüs sürüsü. Allah Allah. Eğer arkadaşlar isterseniz size bunun yüklemesini gösteririm. Bu Minecraft'ın. Veya isterseniz başka bir versiyonu, yani daha üst bir versiyonu. O da bir nokta bir nokta sıfır nokta dokuz benimki, bir nokta bir nokta sıfır nokta sekiz benimki. Seni de kıralım. Ya oğlum kazmayla kırıyormuşum la. Geride kalmayayım ben. Tabii ki de değilim. La oğlum öyle değil lan. Nasıldı? Smoke weed every day. Na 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 smoke, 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 smoke weed every day. Maden değilmiş. Oğlum bu ne, bu ne, ne, ne biçim bir yer la? Öbür bulduğum yer daha güzeldi. Öbür yere gireceğim. Belki demir buluruz he. Ne? Video altı dakika olmuş. Dur. Dur. Girmeden önce şunu bir de çevirelim. yirmi sekiz de ne güzel.
Şöyle. Şöyle şöyle gidelim. Orada ne gördüm ben? Gravel'mış. Demir zannettim. Ay abi. Hiç demir çıkmadı. Bir de güzel maden diyorum. Senin güzel madeninde de. Evet de. Orman orada. Bura burada. Aha. Uçan bloğu yine buldum. Uçan blok. Uçan blok time. Şimdi bir tane ev yapacağız. Yapacağız. Her neyse. Şunları koyalım. Sen, sen ve sen. Gelin bakayım. Videoyu evi bitirdikten sonra bitirelim diye düşünüyorum. dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Şurayı da tamamlayalım. Fazla büyük bir ev istemiyorum. Camlı da istemiyorum. Cam olunca iyice fazla uğraşıyorum. Sen kırıl. Buradan çık. <coughs> Ay. Arkadaşlar biraz hastayım da o yüzden sesim biraz kötü gelebilir. Şimdi yanlışlıkla içeri koydum. Evi içeriye mi yapacağım? Evi dışarıya yapacağım. Şurayı şimdi kapatalım. Onun galiba yetecek. Belki tava yahu yerini de yaparız. Vay. O zaman şurayı da yapacağım. Ben zaten bu toprağı görmeyi istemiyorum. Bu renkteki toprağı. Kırıl. Kazıl. Her neyse. Şimdi şuraları döşeyek bunları. Döşeme. Devam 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 devam. Heh, tamam. Evet, güzel oldu. Şimdi bir kapısını falan yapak. Evi içini düzenleyek. Ondan sonra da videoyu bitiririz diye düşünüyorum. Şöyle. Bir de fırın al. Güzel. Şuraya. Seni şuraya. Seni buraya. Siz de chest'te durursunuz. Şunları bakalım koyalım. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Ve az önce Minecraft'tan çıktı girdi. Çıktı girdi. Illuminati girdi. Telefonuma Illuminati girdi. Kurtarın beni. Tabii ki de öyle bir şey yok arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.